Çok ses gelmez inşallah dışarıdan.
Adam var bir tane.
Geliyorum kanka, sadece ARM var. Ha, pump var burada. Kanka dayan, geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. C4'üm var. Yok edeceğim orayı. Kanka C4 benim, korkma. Yok ediyorum. 67 60 white. Abi, ah, başka yerden sıkıyor. 10 canım kaldı.
Die.
10 canım kaldı kanka.
Oo.
Arkadaşı geldi.
Tamam.
Geliyorum, arkalıyorum.
177 vurdum ama böyle de çalmazsın dayı.
Kardeşim çok temiz çaldım bu arada.
Dayı böyle böyle çalmazsın. Ya hay.
Aha, arkadaşı altındaymış. No shield. Peki no shield. Geliyorum geliyorum.
Oğlum adam duvardan geçiyor.
Bak.
Beni alabilirsin bence.
Adam beni öldürüyor.
Abi duvardan geçti adam. 3 kere geçti hem de. Üçünde de kurtuldum. 3 kere geçti duvardan ya. Beni vuracak. Geldi, bana geldi.
Arkadaşı bana info veriyor. Abi. Seni kaldırırım, burada yakında şey var. Birine 64 vurdum toplam. Basketbolcu 64 yedi kanka. Sana bakıyor şu an. Seni taramaya başlarsa ay.
60.
Ha, basketbolcuya vurdum. Ben geliyorum geliyorum.
Nak. Tamam, bu sefer başardım.
Sen tamam, ben basketbolcuya gidiyorum. No shield. Ha, 1 HP o. 1 HP.
Good.
Yalnız çok temiz alıyoruz ha.
Yakında biri daha var. Onu da geberteceğiz. Ben şuradaki birine 150 vurduydum.
Kanka oha, double snipe yedim. Kanka her taraftan sıkıyorlar. Hem yanda rushladı, yan rushladı. Abi double snipe yedim ya. C4 attı. Kaç kaç özel C4. Abi adamlar hem double snipe attı hem yandaki tarıyor.
Ne? Abi bir şey diyeyim mi? Adam 0 ping.
Evet.
Direkt duvara aldı. Böyle bir şey yok.
Abi ben duvarı koyuyorum.
Duvar aldı.
Mermi içinden geçti.
Eneni bacını. Lan mermi yok.
Ben şu an high'dayım da adam nerede onu bilmiyorum.
Nak.
Evet.
Ananı bak. Diğeri burada.
Geliyorum.
Ya ne biçim çaldım be.
Aga harbi çalma bu arada. <laughs> Vuruyorum vuruyorum. Damage'imi de yiyorum hani babalar gibi. Geliyor çalıyor ya.
<laughs> Ben damage yemeden lock vuruyorum böyle.
Manyak. Yaklaştım ben arkadan.
Gördüm. Ben de koşuyorum. Az dayan.
Hayır sattım.
No shield. O senin o altını kıran adam no shield. AK'li olan. Diğeri de benim altımı kırıyor. Bunlar altını kırıyor ya. Geliyorum sana doğru.
Diğerine de vurdum.
Nice.
İkisine de vurdum ben. Ha bunun canı az, bunun canı az.
C4. C4 atıyor adamlar. 27 vurdum ona.
Nak.
Finishledim ben onu. Ölecek şimdi.
Easy. Aga nerede la bunlar?
Kanka Bodrum'a base kuruyor bunlar.
Oğlum manyak mı la bunlar?
C4 M4 yok mu ya? Aldım ben onu. Lan oğlum salak bunlar ya, bir C4'ümüz olsa var ya şimdi ne yapardık ha. Aldım lan burayı.
Al beni.
Yanlış kesinlikle 20 HP. O bana HP. Allah ben öldüm. Ha arkanda arkanda. Kanka o biri 1 HP. Kanka diğeri 1 HP.
Onu biliyorum.
Bir AR mermine bakar. Bir AR mermisi. Bir AR mermisine bakar var ya.
Bakamaz aga, benim de canım yoktur.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Helal lan sana.
Easy boy.
İçeri girdi. İçeri girdi. Kanka hiç can basma aletim kalmadı.
Nak.
Helal. Kanka bu adamlar çok sıkıntı. Kanser bunlar. Minigun falan her bok karışıyor.
Ne?
Abi ne yaptın?
Aga niye gelmedi?
Kanka satıyorum satıyorum. Satıyorum kanka. Etrafından dolaştım ben.
Oğlum ben gidiyorum ya. Oğlum bir anda altımı editledi ya.
Sorry ya, ben senin gittiğini görmedim ki, ben etrafından dolaştım oranın.
Ya oy. Dayı galiba sıçış ya.
Ben bunun arkasından durdum az önce. Galiba ben öldüm ya.
Aha tamam, bonusumuzu aldık ya.
Şeyde, abi şey yapı sıkıntısı. Şu an. Yapı. Olay yapı.
Tamam böyle kal ya.
Lan çok o.
Oha.
Hızlı gel, hızlı gel. Hızlı ol ya.
Geliyorum.
Oy! Ah!
Vurdun mu hepsini?
1 HP ile son anda indirdim. Ben med basıyorum kenarda. Med'i basıp geliyorum.
Oha ya.
Med'i basıyorum, bekle bekle.
Ya oğlum ya. Vallahi deliriyorum ya. Böyle bir vuruş mu var ya?
63 ya. Bak.
Tamam diğerine de vurdum ben.
Elimde bir şey var. Aa, shield'ı var kanka diğerinin.
70 yemiş. Oha basmış mı peki? Ben bakıyorum.
Senden can almaması lazım. Ve benim pingim çıktı kanka. Seni taşıman lazım.
Tamam kaldır. Tamam kaldırıyorsun.
Kanka. Adam beni orada sanıyor.
Can basıyorum.
Ben arkadaşımın lootuna konacağım.
79.
Aldım.
Of 10 can.
Bu arada çok güzel gitmedi mi? Çok böyle aksiyon gitti.
Harbiden helal son anda yani.
Herkes 1 HP falan böyle.
Adam var.
Geliyorum, geliyorum. Pus orada pus. Fedai de olabilir ama.
Hayır adam. Hatta burada.
Adam var lan. 1 HP. Güzel çaldın ha. Oğlum abi ikisini de çaldın ya.
Dayı yallah. Çalarım böyle.
İkisini de çaldı.
E sen de pompalıyı çaldın.
Abi artık. Göm.
Ha 35 yedi. Ya gel gidelim ya. Bak gel ama bu sefer. Bu sefer gel.
Kanka C4 36 yedi. Arkadaş da 36 yedi, geliyorum. Göm kanka, sen devam et, ben tarayacağım.
Öldü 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 öldü.
Devam et. Nice. Nasıl öldü oğlum? Adamın shield'ı bile varmış. Nak. Bu öldü. Bunda mor pump var.
Diğeri kaçtı lan. Nereye kaçtı lan?
Nerede arkadaşı trambolin bastı.
Kanka gelsene benimle.
Kanka ben şu aşağıdakinden lootlasaydın keşke gitmeden de.
Gel benimle.
Şurada şurada.
Şurada adam var. Bak gel benimle gel.
Aa, başka adam lan bu. Lan başka adam.
Evet evet. Beleşkil.
Seni tarayanın numarası yok. Ha, beni tarıyorlar.
O nerede?
Ha, yine aynı şey oldu. Beni tarıyorlardı. Bu sefer benlik bir şey yok.
Kişi yerdeydi, yatıyordu. Onu vurdum.
Bunlar da bak beni tarıyor.
Kaç kişi geldi ya? Helal helal. Tamam aga sende bu. O adamı da vur, o adamı da vur. Canı az zaten. Oha ne ara bastı.
Ne ara bastı ya bu?
Aga o elindeki silah çok güçlü bu arada.
Arkamda adam var.
Bence o adama git bak, canını alırsın.
Ya da önündekine git.
Ha, arkamda adam var. Altında adam var.
Ya bonusu aldın zaten. O yüzden rushla diyorum.
Benim o lootları almam lazım.
Kill alman önemli. Yandan yiyeceksin.
50'lik basıyorlar orada.
Yandan yiyeceksin. Rushla, direkt rushla. Tarama ran. Gir, direkt ağzına gir oğlum. Tek zaten ya. Canı da ne kadar fazla olabilir. 50'liği bastıramadın zaten.
Düşündüğümü yapıyor ya. Aşağı inip şöyle bak.
Git aşağı in, aşağı in. Git tara oğlum.
Ha, onu
Elindeki silahın ne kadar güçlü olduğunu gördün mü?
şuradaki adama bakacağım. Şuradaki daha salak gibi geldi bana.
Tamam tamam tamam.
Hem burada benim editleyebileceğim yerler var.
Tara tara. Tara içine gir. Tara. La oğlum girsene adam için.
Bekle oğlum. Sabır.
Helal.
Bak az sabır.
Güzel güzel.
Öyle olunca oluyor. Roket alıyorum abi ben. Allah. Öldüm. Abi kapatmıyor.
Aha. Kanka çık buradan. Aa, oha. Helal helal, en güzeli. Ama o elindeki zımbırtıyı hiç kullan, harbi çok fazla vuruyor.
Abi safe'den gidiyorum ama ya. Safe bendeydi ki. 3 tane daha trambolin var kanka.
Heal lan git.
Arkamda adam var mı ya? İnşallah yok. Var abi var.
Ne yaptın lan?
Ben o roket gidiyor sandım. 29.
Build'im yok ya.
Biri 37. Biri daha 37. Arkamda klon var. İndiriyorum. Var, ben de göremiyorum ki. No shield. Biri no shield.
Oğlum build'im yok benim ya.
Diğeri de no shield.
Neyse bu sıçtık, sıkıntı yok.
Aha öldü bu.
Abi vuracak beni. Vuramadı. Sen de onu vursana oğlum.
Ben de bunu finishledim. Finishlerim zaten, can gelecek. Ayarladım ben onu da.
Ha senin canın full zaten. Git dalsana adama. Oğlum vurduktan sonra önüne bakmıyorsun lan.
Oğlum ben adamı görmedim ki. Ben adamı vurdum, sesini duydum sadece.
Tamam kartımı al.
Adamı görmedim ben.
Yine ben öldüm ya. Lanet olsun ya.
Tamam.